Dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana, yol bekler, gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun. Evet.
Canım ağzına sağlık. Dudu.
Eyvallah kral. Ha geliyorlar.
Kiyonak.
Ya geçtiler bizi, inanamıyorum.
Beş katı sayılması çok iyi oldu onun ya.
Eldiveni olan varsa kullansın acil, yoksa kurtaramayız.
Vallahi beş katı çok iyi oldu ya. Bak o sayıldı.
Hem de nasıl baksana.
O sayılmasa patlamıştı.
beş sıfır yapacaktık be.
Arkadaşlar tıkla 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 beş sıfır olmasın be. Ya beş dört dört iki bitsin. Ya beş beş iki bitsin de beş sıfır ağır dayı ya.
Ah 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 ah. Şöyle kocaman bir şey gelmesi lazımdı. Olmadı.
Yes, eyvallah.
Çevirdi be.
Vallahi eyvallah.
Dersimli teşekkürler. Gel baba beş yapacaktım.
İyi.
Şu an kaç oldu? dört bir mi oldu?
dört bir oldu Muhammed yani.
Gel Emre, seninle rekor kıracağız gel.
dört bir dört iki olması önemli değil. beş sıfır sıkıntıydı ya. Vallahi.
Bu yarışlara ne deniyordu? Global mi deniyordu?
Ya bu global değil ya. Çok büyük yarışlar. Mesela geçen gün çok büyük gibi oldu. Ben doksan seksen ben seksen sekiz bin ilk defa gördüm.
Çok fenaydı. O neydi öyle? Aslanlar falan havada uçuyordu. <laughs>
Sen de bir şeyler gördün. Ben ilk defa öyle bir şey yaşadım hayatımda.
Ben ilk defa üç tane aslan aldım bir yayında. Müthiş bir şeydi.
Ya arada oluyor ya yani böyle.
Neydi? Gio Zaza mıydı o arkadaşın ismi ya? Sağ olsun, kesesine bereket gerçekten.
Ben eldivenle bile yetişemedim sana ya.
O gün muhteşem bir şey oldu ya. Ultra bir şey oldu yani. İlk defa yaşadım. Sağ olsunlar.
Tuğrul'um iyiyim Allah'a şükür arkadaşlar.
Dodiş vardı, şey vardı, sağ olsunlar.
Yakup'u alırız oğlum ya. Horto bugün de mi yok acaba?
O oraya döndü ya. M K Dersimli teşekkürler kral.
Hmm.
Ee, Horto valla döndüyse eğer onun oradayken yayın açması biraz sıkıntı oluyor ya. Yani memleketindeyken.
Ben dedi ki memlekete geçeyim daha rahat yayın yaparım. Daha iyi yaparım dedi bana, bilmiyorum.
Sanmıyorum. Mustafa teşekkürler.
Can açamaz oğlum, can banlı on iki on geçe bana açılıyor. Yalan söyleme.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Can'ın dün ekstra ban yemesinin bazı sebepleri vardı. Bence ekstra bir raporlama falan vardı. Ee, o yüzden bu gece yayını uzatacağız. Biz o yüzden yayını hani biraz daha erken açtık. Beraber de takılıyoruz gördüğünüz gibi. Onu bekliyoruz açıkçası, öyle söyleyeyim. Biraz e, bir raporlama falan vardı yani.
Ya.
Çünkü bir hesabı kırk bin kişiye tam çıktı izleyici sayısı. Banlandı. Öbürünü otuz beş K yaptı, banlandı. Diğerini tam otuz bin yaptı, banlandı. Büyük bir şey vardı.
Ya. Muhammed bundan sonra uyarı aldığı gibi kapattıralım hemen açtıralım. Yapmıyordum.
Yo yo ben onunla konuştum, biraz daha dikkat edecek bundan sonra. Yani şu an ben ona mevzuyu anlattım aslında. Ben biraz bu işlere hakimim. TikTok'a biraz hakimim. Bu raporlama mevzularına falan da çok dikkatliyim. O yüzden Allah şükür ban yemiyorum.
Aa Muhammed ben de dün on iki buçukta yeni şey iki buçukta kapattım. Erken kapattım. Durduk yere Muhammed uyarı alıyorum zorbalık tacizden.
Vardı bir şey, bir raporlama durumu vardı. Yani birileri uğraşıyordu abi dün.
Ya dayanamadım dedim habire böyle olacaksa ben dedim bir daha açmam dedim, açmadım.
Arkadaşlar hız görevi oho kaç?
Aleykümselam arkadaşlar.
dört yüz doksan jeton istiyor.
dört yüz doksan puan. Ben de dört bin dokuz yüz sandım vallahi. dört yüz doksan puan varsa alırız, yoksa önemli değil zaten dayı.
Yeni gelenler hoş geldiniz, canımsınız. Teşekkür ederim.
Ya oğlum.
Bölbülo gelsin.
Ee, abi can girince artık.
Hafif bir soluklanayım gençler, gene söyleyeceğim.
Aa, Zeynep hoş geldin. Ben Muhammed P K atarken hiç sıkılmıyorum.
dört yüz doksan jeton gelmesi lazım. <clears throat>
Gerçekten hiç sıkılmıyorum.
Çok eğlenceli geçiyor abi dedim ya vallahi, yani şurada P K yaparken keyif aldığın tek adam sensin. Hani şu mücadele, rekabet konusunda eğlenceli de geçiyor.
Ya ben Yakup T V ile de atıyorum ama böyle değil tabii. Yani anla, troll full. Saatlerce troll böyle.
Güven bana gelsin demiş. Açarız.
Can'ın Instagram kapanmadı dayı, ne alaka?
Son iki dakika. Ne?
Yo, adamın Instagram'ı gözükmüyor mu?
Azra güven bana istiyor. Açarız Azra.
Yo, adamın Instagram'ı az- açık oğlum, açık.
Muhammed Baydı şarkısı yap. He, Baydı diye bir şarkı yapayım lan.
Ya, olabilir bak, mantıklı, sen bir çalışma yap ya.
Baydı bana sallama kolaydı. <laughs> Bak geldi direkt.
Bak. Olabilir evet.
Tamam. Dur hemen şöyle not alayım ha. Vallahi yayından kalan. Şey yaparım derim, izleyiciler Baydı yazmış da oradan esinlendim arkadaşlar. Hikayesi olur. Dur. Hemen açalım abi. Şuraya bir not alayım.
Almanya cezaevinden selamlar. Gerçekten var mı öyle bir şey acaba? Aleyküm selam da. Zannetmiyorum ya cezaevinden izlemeniz ama. Ay, ay, ay. Ya oğlum Ajdar'a ben de dört beş defa attım, o da gelmiyor. Üf, başlarım şimdi. Adam harbiden gelmiyor ya.
Evet. Başlığı yazdım arkadaşlar. Devamını ben sonra tamamlarım. Bunu bir şarkıya çeviririm.
Harbi uğraşacağım mı?
Sözünü vereyim.
Yapacağım mı sonra? Düşün.
Yapacağım yapacağım. Vallahi yapacağım.
Aa, abi eldivenler çoğalttı. Ha, bak eldivenlerimiz geliyor.
Şöyle bir cümle yakaladığım zaman var ya, üstünü çok kolay tamamlıyorum abi şarkı yapmak için.
Şimdi saniyesinde iki üç kelime söyledin. Abi eldiveni...
Bu da siz izleyicilerin şarkısı olur ha. Bunu da klibin altına belirteceğim arkadaşlar.
Ah be.
Yayındaki izleyicilerin e, izleyicilerin şarkısı diye bir şekilde orada belirteceğim.
Çiyon aksım olmadı. beş katı olsaydı güzel olurdu, olmadı. Neyse canımız sağ olsun, önemli değil. Eldivene tıkla ne atarsan bu da beş katı olmadı. Ah.
Eldiven geldi ya. Arkadaşlar tıklamalar tıklayabilirim. beş bin kişi. Herkes şu şekilde on defa tıklasın herkes, on defa.
Tamam dayı zorlama ya.
Şu şekilde.
Dayı olmuyor. Zorlama. Tıkla tıkla tıkla.
Anca böyle kurtarırız. Şu şekil. Hadi beş yapalım.
Abi bugün ben niye bir milyon beğeni göremedim ya? Hayda. Niye öyle oldu?
Evet, tıklamadan kastım işte tam da buydu canımsınız. Teşekkür ederim. Güneş mi çıktı acaba?
Aleykümselam.
Yok güneş değil ya, bu dereceli gözlük ya. Bak şöyle bir şey bu.
Si- e, siyah da mı dereceli?
Bu polarize gözlük, yani bu şey ışıktan koruyor işte.
Aa, okey.
Evet. Çünkü ışık gözlerimi çok yoruyor abi. Çok aşırı rahatsız ediyor. Ha, eldiven geldi. Çok güzel, bir de sis geldi. Vay vay. Üstünü kurma üstünü kurma biçimimiz işte şey hava oldu, biraz şov oldu.
Aldınız aldınız ama saniye bitti. Niye erken attın?
<laughs> Vay.
beş, beş bir.
Teşekkürler arkadaşlar.
Kralım güzeldi ya vallahi. Güzel.
Kral o zaman bir sörf atalım.
Tam.